Evet, kaynayan suyumuzu şimdi hem soda hem de limon tuzu attığımız telefon kabımızın üstüne boşaltacağız. Ocağımızı bir kapatalım. Gördüğünüz gibi bayağı köpürdü. Çıkan dumanı solumamaya çalışın. Birazdan sonucu göstereceğim. Evet arkadaşlar, iki dakikadır suyun içinde olan şeyimiz şöyle görmüş olduğunuz gibi kabardı, her yere kaplamaları çıkmaya başladı. Tabii ki de bunun içinde bir önlemimiz var. Şimdi onu göstereceğim. Tabii ki de yenisini almak arkadaşlar. Öyle saçma sapan şeylerle uğraşmayalım. Bir telefon kabı on beş lira. on beş lira içinde bunlar değmez.